Herkese selamlar arkadaşlar, ben Holympos. Bugün sıfırdan serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar yorumlardan gördüğüm kadarıyla yeni serimiz epey linçlendi. Ben de farkındayım, sürekli sıfırdan başlatıyoruz ama bu sefer uzun soluklu bir seri olacak bu. Bazı sebeplerden kaynaklı oyunumuzu oynayamadık. Sürekli yeniden bir sıfırdan seri başlattık ama son kez yeniden başlanan bir seri olacak. Bunu böyle söyleyebilirim sizlere. En son pazar kurmuştuk abi. 10M 904K paramız var. Gideceğiz şimdi işlemlerimizi ve artı 6 yapacağız. Daha sonra tekrardan metin kesmeye devam edeceğiz. Biraz metin keseriz. Biraz bir şeyler kovalarız. Bakalım artık ilerlememiz nasıl olur bilmiyorum. Yavaştan videomuza geçelim. Köye geldik. Köye geldiğimiz gibi abi yere şöyle bir sürü kolyeler falanlar filanlar atmışlar. Bunların hepsini toplayayım da satalım. Artı 4 olduğu için para eder diye düşünüyorum. Şimdi deneyeceğim hemen. Tamam, kaç K veriyormuşsun? Güzel, 1.600. Şunları satalım. Ondan sonra artı basmaya geçelim. Onları sattım abi, gittim hemen şöyle itemlerimizi aldık geldik. Önce kalkanı bir artı 6 yapalım bakalım. Umarım bizi üzmeden olursun. Artı 3 oldu. Artı 4, 5 ve 6. Kalkan direkt tekte artı 6 oldu. Şimdi deri ayakkabımız 1, 2. Bambuyu da basacağım. Aha, artı 1'de yandı. Ulan bu da hep artı 1'de yakıyor ya. Hadi 6 ol hadi. Ah be. Anam artı 1'de yandı yine. Ulan bu nedir bu şar ya? Çok şanssız ya. Hadi kankam. Hadi kankam. Tamam, artı 6 oldu ayakkabımız. Sıra kolyemizde. Böyle onu basmayayım kalsın. Şeytanda bir küpemiz vardı geçen bölümde düşen. Onu basmıyorum. Artı 4 oldun. 5 oldun. 6 oldun. Çok güzelsin. Sıra bilezikte. 1 oldun. 2 oldun. Güzel. Güzel. Hadi. Tamam abi, bu da artı 6 oldu. Bir tane de kaplan plaka basayım. 18 levelde giyeriz. 18'e doğru gidiyor çar. 3, 4. Hadi. 5. Ah be. 6'da yandı. Artı 1'de yandı. Anam. Bu da sanki şöyle 4'te yanacak gibi hissettim. 5'te yanacak gibi hissettim. 6'da yanacak gibi hissettim. 6 doldu lan. Güzel. Neyi basmadık? Kalkan, kolyeyi boş ver. Kask. Kask basmamışız. Aha, artı 1'de jortladı yine. Şöyle 3, 4, 5, 6. Güzel bastı lan. Yalan yok. Vallahi eline sağlık. Gerçekten eline sağlık. Güzel bir basımdı. Gerçekten eline sağlık abi. Güzel bir basımdı. Ufaktan şöyle etkinliğe de bakacağım ne varmış diye. Etkinliğimize bakıp birazcık metin kovalayabiliriz. Güzel bir etkinlik varsa. Arkadaşlar bir 2-3 dakika sonra Nugget etkinliği başlıyor. Belki bir Nugget'a katılırız abi. 2-3 tane düşürürüz. Ya da bir tane düşürürüz. BK lazım bize. Hava BK lazım. Birazcık biriktirip kendimiz de okuyabiliriz. Satabiliriz. Bana önemli güzel bir para var. Çarımıza çok level aldırmamayı düşünüyorum. Yapabilirsek bir tane eldiven düşüttürürüz belki kendimize. Düşük levelde eldiven çok iyi olur. Hadi bakalım. Metin ararken bu 11.
Görevimizi yapalım. Açayı 5 tane avlayalım hemen. Görevleri unutmuyoruz abi. Görevleri yapa yapa gideceğim. Kalan diğer görevler var. Şuradaki yan görevler. Belki onlarla uğraşırız bu bölümümüzde. Bir tane nugget düşürelim de onun devamına bakarız. Aha metin. Ama üzüntü metninden bir şey atmaz. Keseriz yine. Aha da metnimizi kestik abi. Beceri kitabı attı. Güzel güçlü vuruş. Alsın güzel. Şimdi gidelim aç ayılarımızı keselim. Daha sonrasında tekrar metin bulunca kaydımı açarım. Aha da görevimiz böylelikle bitti. Ne veriyormuş? Mor iksir verdi 5 tane. Sıradaki görevimizde aç gri kurt öldürelim 10 tane. Onları da öldüreyim. Sonuncuyu beraber keselim. Aha da sonuncuyu da kestik abi. Buradan ne veriyormuş? Binicilik izni veriyormuş. İşimize yaramaz olsun. 13. görev aç bozayı olsun. Onu da sonuncuyu beraber keselim. Sonuncuları da şöyle kestik. Bu da bitti. Buradan ne gelmiş? Kırmızı iksir geldi. Yaramaz. 14. görev aç alfa gri kurt öldürelim 5 tane. Neredesiniz? Aç alfa gri kurt. Aha burada. Bunu da kestik. 14 de bitti. Mavi iksir verdi. 15. görevimiz aç alfa gri kurt 10 adet olsun. Bunları keseyim, sonuncusunu göstereyim. Reis hemen onları da buldu Olympos'amız. Vurdum çevirmeyi ve görev finito. Kırmızı iksir vermiş yine. Sıradaki görevimiz kalmadı. Şimdi gidelim Metin'den bir tane nugget düşürelim. Daha sonra şu kalan görevlerimizi yapalım. Bir tane savaş metni buldum bile. Umarım alırız ya. Eldiven yok ama alırız diye tahmin ediyorum. Çar zaten bomba gibi oldu. Makine. Kese duralım, sonunu göstereyim. İçinden geçmiş bulunmaktayız metnin. Şöyle beceri kitabımı aldım. Ateş hayaleti gelmiş. Var mı nugget? Vallahi nugget'ımız da düşmüş abi burada. Tek aldık lan. 20 hareket hızı. 30 XP 8 saatlik güzel. Tek attık yeminle. Şimdi şu görevlere dönelim bakalım. Önce biyologdan başlayalım. Uriel'e gideceğiz. Uriel'e gidelim. Daha sonra tekrar biyoloğa gideceğiz. Onların arasında bir muhabbetler var. Onları halledeceğiz. Şehre gidiyorum. Kaydımı açıyorum. Derken abi şuradaki siyah metin atar mı? Atmaz. Çünkü 25 level, 5 level farkı var ya. Olsun, deneyelim. Beceri kitabı alırız. Ey maşallah yavrum benim be. Kesti abi. Bunların hepsini alacağız, bakacağız. Beceri kitabımız neymiş? Yaşama isteği. Yaramaz. Olsundu. Taşımızı da alıyoruz. İtemler boş. Bu da boş. Başka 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 da bir şey yok. Tamam. Köye doğru devam. Biyoloğumuza geldik. Şöyle devam. Okumadım lan ne istediğini. Özel bitkileri topla demiş. Kökleri aç bozayı. Aç bozayı keselim birazcık. Gelelim. Ha, direkt karşımızda. Başka var mı lan bu çevrede? Otomatik av var ya, biraz zor ama. Yo, direkt burada. Bence 7 tane yeter. Gidiyorum şimdi tekrardan teslim etmeye. Hızlı hızlı enter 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 görevleri veriyorum. Levelimizi de aldık. 10k para vermiş. Artı 3 bakır küpe vermiş. 3 daha iyidir çeviktense. Savaşçıyız, güzel. Biyolog görevimiz de bitti. 40 yaban domuz öldür. Ha, bu görev kitabından gelmişti. Ona bakacağız. 16. seviye görevimizde 5 tane aç kaplan öldürme yapalım. Onu şimdi hallederiz. Yeni bir koku görevi. Silah satıcısına git ve neden satıcı bayanın penceresinde şarkı söylemiyor sor. Sayın silah satıcım. Geldik abi, devam. Üretmeye falan filan. Avlaman gereken mavi kurt.
İki tane leylak mı istiyor? Evet, leylak dal istiyormuş. Mavi kurtu avlayalım gelelim. Mavi kurtu hallettim. Satıcının kırmızı iksirler için çömlekçi Yonah'tan alacak boş bir şişe. Çömlekçi Yonah neredeydi bilmiyorum. Onu da bulayım. Yonah'ı da buldum. Geldim şöyle. Verdik abi. Devam. Ne yazdı? Şeftali tohumu. Satıcının çömlekçi Yonah'tan alacak olan boş şişeye ihtiyacı var. Yonah hasta masası ve eğer kendisine bir şeftali tohumu götürürsen sana boş şişe verecek şeftali tohumunu yaban domuzları öldürerek. Tamam abi, onu da yapalım. Yaban domuzlarını öldürelim gelelim. Öldürdüm geldim tekrar Yonah'a. Devam. Boş şişemi de verdi. Boş şişeyi götür. Satıcıya gidiyoruz. Satıcıya da geldik. Bastım abi, tamam. 1500 tecrübe puanı. 1K para. Bir dakika aranıyor. Oğlum bu ne oldu ben anlamadım lan. Silah satıcısı. Yeni bir koku. Ben çabuk miskiye. Tam o şuradaydı. Miskiyanı buradan alıyoruz. Silah satıcısı. Devam. Devam. 500 yan para. Eyvallah, bitti. Nerede saklanıyor görevindeyiz. Aranyo kızgın görünüyor. Yanına git ve sebebini öğren. Aranyo neredeydi? Aha lan, tek attık direkt buradaymış. Aranyocuğum da burada. Ahyo. Aranyo. Hocam falan filan. Sana yardım edeceğim dedim. Okey. Şeyler okuyan ve çaput giyen bir adama ara ve onunla konuş. Kitap kurdunu ara. Soğan'ı bulacağız. Soğan da şuradaydı. O da burada. Devam. Devam. Bu işi yapacağım. Tamam. Doğru mu dedim? Doğru şeye mi bastım? Bu ne oğlum lan? Nasıl bir şey oldu bu? Hiç yapmadım daha önce bu görevi. Aha oldu. 7000 tecrübe puanı 10k para verdi. Topraktan toprağa görevi. Yaşlı kadına gidiyoruz. Yaşlı kadınıma geldim. Sana bir tane getireceğim. Kabul et diyelim. Kurt postu al. Gri kurtlardan düşüyormuş. Onları alıp geliyorum. Kurt postunu da aldım geldim. Yaşlı kadına verdim abi. Devam. Okey, ne dedi? Buzlu bir şey. 15.000 tecrübe puanı verdi. Bir tane de artı 3 keşif plaka verdi. İlaç için malzemelerdeyim şimdi. Beyakko'ya gidiyoruz. Beyakko neredeymiş? Buradaymış. Yani öyle gidersem Beyakko'yu bulmuş oluruz. Evet. Devam diyorum. Mavi kurt karaciğere getirelim. Getirelim abi. Nereden düşüyormuş bu? Mavi kurt keseceğiz herhalde. Bilmiyorum ki. Deneyelim gelelim. Karaciğeri de düşürdüm geldim. Onu da verdiğimizde ne veriyormuş bize? 3000 tecrübe puanı, 5K para, bir de kurt postu verdi. Kurt postlarımız üst üste bindi. Deokbaye nasıl? Demirciye gidiyoruz şimdi. Ana bu da verdi tecrübe puanı. 53K güzel para. Devam devam. Bu işi yapacağım. Okey. Demircinin mektubu. İkinci köye gideceğiz şimdilik. Işınlayıcıdan ikinci köye geçip geliyorum. Baltalı reisimize de geldik. Devam ki. O bize bir şey vermedi. Bir şey ilet cart curt dedi ama. Şimdiden şunu da alalım. Böyle kalsın. Çok güçlü görünüyorsun reisim. Demirciye dön. Ödülümü al. Demirciye gidiyorum ve ödülümü alıyorum. Sonra son için yardım yapacağız. Mektubu teslim ettim. 4000 tecrübe puanı cart curt. Son için yardım. Uriel'e gidiyoruz. Tekrar birinci köye dönem gelem. Uriel'e de geldim. Saldırı değerine göre sırala diyor. Cennet kuşu 3 kat su turna. Cennet. Cennet 3 kat su turna. Cennet 3 kat su turna. Kafam nerede acaba? Soğan burada ya oğlum. İkinci köye niye gittim lan? Cennet 3 kat Su turnaydı herhalde. Bastım. Doğruymuş. 6000 tecrübe puanı 2 yankta. Pardon 2K'da para verdi. Zırh siparişindeyiz. Demirciye gidiyoruz. Ne zaman hazır olacağını soruyoruz. Malzemeleri toparlayacağım. Demirciye lazım olan malzemeler. Demir maden Uriel'de bulunuyor. Deri, Octavia, kömür, Yona. Uriel, Octavia, Yonah yapacağız. Uriel burada zaten. Ver bakalım kardeşim. Okey. Octavia neredeymiş? Yonah burada. Onu da kabul. Yonah'a da geldik. Kömüre ihtiyacım var dedim. Devam. Okey. Kırmızı yaban domuzu avlamam lazım. Kömür vermiyor. Ulan var ya. Neyse gidelim şuradan bir. Ha dur. Uriel'i yaban köpeklerini avlayacağız. Nereden sana demir maden verecek. Deri Octavia'da bulunuyor. Bir de Octavia'ya gidelim. Sonra istedikleri şeyleri öldürelim. Octavia ikinci köyde miydi lan? Abi bilmiyorum işte. İkinci köyde miydi acaba? Burada mıydı? Neyse gidiyorum ya. İkinci köydeydi herhalde. Dostlar burada gezerken ne buldum abi? Adamlar şey kesmiş. Bunları hemen alalım da. Bunların hepsi para. Satacağım geleceğim tekrar buraya. Hepsini satacağım satıcıya. İyi para var ha. Biriken para gelse bereket versin deriz. Cebe yakışır. Böyle satıcı 38K, 38, 24K veriyormuş. 18K falan filan işte. Bereket versin abi. Beleşe para. Beleş mal. Beleş para. 11'en paramız oldu bak. Gidiyorum şimdi tekrar alacağım geleceğim. Artı 4 yaşam taşı var. Kolye var. Al kardeşim al taşını al. Al. Lan verdim ya. Niye kesiyorsun? Verdim ya taşını kardeş. Allah Allah. Bak işte beni kesip duruyor ya. Güzel kardeşim verdim ya. Ama hadi gidiyorum hadi. Ver şu yaşam taşını da gidiyorum. Ya da bunu şeye mi atak? Taktım lan. Artı 4 yaşam taşı. Kız taşı atardık lan. Neyse artı 6 zaten iş yapmaz. Şunları da satayım da sonra göreve devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar Octavia'yı bulmak istiyorum da. Nerede bu? Ulan neredesin ya? Bilmiyorum ki yerini. Niyetli vatandaş. Ejderha bekçisi. Yona. Sonuncu şeyimi de bastım gitti. B'li mor iksirimi. Tamam kardeşim tamam yapacağım yapacağım yapacağım. Ana yapmadan oldu. Eyvallah. Zımbırt Octavia nerede acaba? Dur şuna bir bakayım geleyim. Ulan gözümüzün önündeki adamı görmüyoruz. Şunu da vereyim de. Deri ihtiyacım var. Safra. Ay safrası. Tamam. Şimdi gidiyorum şu canavarları kesip geliyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle av görevimi de hallettim. Buradan da bir şey yani işimize yarar bir şey gelmiyor. Bunları yapamadım ya. Ay safrası götürsen sana deri verecek. Yona akil kömür verecek. Bunun için kırmızı yaban domuzu. Kırmızı yaban domuzu bulamadım. Sizce buradan bir tane ayı safrası düşer mi? Yorumlara yazın dostlarım. Vurdum abi. Çayınızı da kahvenizi alın. Arkanıza da yaslanın. Keyifli keyifli videomuzu izleyebilirsiniz dostlarım. Alttan abone ol ve like atma tuşuna basmayı da unutmayınız. Bir tane metin denk geldi. Affeder miyiz? Asla affetmeyiz. Şunu da keselim. Belki bir şeyler alırız. Kesmek üzereyiz derken zımbaladık bile abi. Beceri kitabımız neymiş? Hayalet vuruş, demir plaka, fırtına, ay safra artılı düşmüş bir adet. Kaplan postumu da aldım. Devam ki. Kırmızı şeyi bulamadım ya. Kırmızı yaban domuzu neredeymiş? Arkadaş geziyorum geziyorum. Kırmızı yaban domuzu diye bir şey yok buralarda ya. Nereden bulacakmışız biz bunu? Allah Allah. Nereden bulacağız ya?
Sonunda buldum arkadaş ya. İki tane kırmızı yaban domuzu aldık. Kilimizi de aldık. Kaldı sadece bir tane ayı safrası. Onu da düşürmeye çalışayım. Bir iki dakika düşüremezsem satın alır gelirim. Lan ayı safrası değil safraymış ya. Normal şey keserken oldu ha. Şansa bakar mısın? Ayı keserken geldi. Tamam abi şimdi bunların üçü hazır. Bunları götüreceğim. Metin buldum ama bunu keselim öyle gidelim. Metin'i de ne çabuk kestik ya. Beceri kitabı neymiş? Alev vuruşu. Çöptingen, kurt postu, fırtına, fil dişi, turkuaz, demir. Bunları bir atalım. Bunlar çöp. Demir plakamı aldım. Bunları artı deneriz. Bir de artı 2 demir plaka 500 IP güzel. Tak abi direkt üstüne. Fil dişi de boş çıktı. Hayalet plaka da boş. Gidiyorum artık. Şu görevi teslim edeyim. Önce Yonah'a geldim. Verdim. Kömürümüzü aldık. Aldık mı? Tamam, Yonah'a verdik. Şimdi gidelim Uriel'e verelim. Daha sonra kim vardı? Uriel ve Octavia. Tamam. Uriel'in kitabını da verdim. Şimdi gidiyorum. Octavia'nınkini de verdim miydik? Tamam. Demirci için malzemeleri topladım. Demirciye gitmeliyim diyor. Demirciye de geldik. Verdik. Okey. Bu kadar mıydı? Zırh satıcısını bilgilendir. Lan ne oyaladınız bir görev için oradan oraya oradan oraya ya. Aha lan kaplan plaka verdi. Domuz burnu verdi. Domuz burnu işe yaramazdı. Hop. O da boş. Zaten artı altısı var bizde. En iyi yemek kitabı. Octavia Son'un sahip olduğu bir kitapla ilgileniyor. Octavia'ya git. Sonra oraya git. En iyi yemek kitabı. Boş bakalım. Son'a da geldim. Özel bir yemek kitabım var mı? Okey. Son sana yabancı yemek kitabını verdi. Onu Octavia'ya götür. Götürelim. Ayakçılar olduk ha. Bir oraya bir oraya. Neyse. Görev görevdir abi. Görevlerimizi bitirelim. Hep niyetleniyoruz. Bir bitiremiyorduk. Bu sefer bitireceğiz. Hazır geldik şöyle. Evet yapacağım ya. Tüm görevleri yapacağım. Kurt bağırsağı lazım. Gri kurtlardan ne oyaladım beni, ne oyaladım var ya. Alıştırma görevini bari verem. Oğlum ne çok görev veriyorsunuz lan. 17. görevde aç kaplan 10 tane avlama şeyini alalım. Bitmiyor ki arkadaş. Köy gardiyanı. Bir sürü iş. Satıcıya yardım et. Şu yan görevleri bitirmek istiyorum önce. Yan görevler bitsin de. Gri kurtu avlayalım gelelim. Üzüntü metni buldum bir tane abi. Belki bundan şey alırız ya. Dur bakalım beceri kitabı. Az önce atıyordu ya. Gri kurt bulamadım nerelerdeyse. Kardeş saklanmış. Kurt kardeş içinden geçeceğim kusura bakma. Bu sefer atmadı da. Zaten atmazdı o 5 level de. Abi gri kurt yok ya. Ben bu kırmızıdan bir şey anlamadım. Kırmızı bayrağı hiç bilmiyorum. Maviye de geçemiyorum bir ay geçmeden. Acayip değişik bir şey ya. Aha savaş metni var, onu da keseceğim. Hemen keseyim bunu, sonunu göstereyim. Metni var ya öyle bir patlattık yetişemedim bile. Büyülü zırh. Büyülü zırh iş yapmaz. Kurt postu gelmiş. Bunlara da bakalım. Dolu bir şey varsa. Bu arada Muffin hiç atmadı başka. Belki bir tane daha atar diye kesiyorum da. Atmıyor reis. Abi bu gri kurtları bir kesem. Bulamıyorum ki. Gerçekten çok oyaladı bu görevler. Daha önce hiç yapmamıştım bu görevleri. Bayağı oyalıyormuş ya. Bir işe de yaramıyor gibi duruyor. Bilmiyorum. Tabii leveline göre illaki işe yarıyordur da oyalıyor ya sadece. Böyle büyük bir şey yok gibi duruyor. Böyle büyük bir şey vermiyormuş gibi duruyor sanki görevler. Kurt bağırsağını buldum geldim abi. Octavia'ma verdim. Kurt pençesi cart curt verdi. Bunlar para yapmıyor maalesef. Yaş pasta. Silah satıcısına git. Gidelim. Silah satıcısı. Ana pirinç mirinç bir şeyler yazdı. Ne yazdı?
Octavia'ya git ve yaş pastalar hakkında ne bildiğini sor. Bu kadar önemli birisi miymiş bu? Yani hiç umursamadığım birisiydi. Pirinç pastası lazım olanın değil, evet onu istiyorum. Bu işi yapacağım. Yaş pasta satıcısı Yurang'a git, onu yan köyde bulacaksın. Yan köy nere la? Tamam abi bunlar kalsın. Bunları yapmıyorum. Bunlar kalsın. Hangilerini yapalım biliyor musun? Av görevimizi yapalım, 10 tane aç kaplanı. Onun dışında satıcıya yardım et diyor. Onu yapalım. Böyle satıcı. Zırh üretim teknikleri zırh satıcısında. Kitabı götürüyorum. Bu kadar mıydı? Şehir bekçisine git. Kurt postu artılı. Geldim. Tamam. Ve gardiyanın satıcıya git ve kırmızı iksir al. Şunu şuradan kapayım bir. 5 tane kırmızı iksir satın aldın. Falan filan. Bunu da verdim. Ha, şehir bekçisine gideceğiz. Pardon. Gardiyana niye geldim ben? Tahta bilezik vermiş, yaramaz. Şehir bekçime geldim. Devam devam. Oh oh oh. Eyvallah kardeşim benim. Demircinin verdiği görev. Demircinin yanına git, yardıma ihtiyacı var. Çok oyaladınız lan. Bir oradan oraya, bir oradan oraya. Ama bunları da yapmak zevkli aslında. Oyunda zaman geçiyor. Nasıl yetiştirmen gerek domuz burnu. Ana, aldığım domuz burnunu ben yere attım. Tüh lan. Depocuya git ve demirciye lazım olan domuz burnunun ne durumda olduğunu öğren. Nereye git? Depocuya git. Geldim. Fazla bekletme, demirciye dön. Gidiyorum abi demirciye. Eyvallah kardeşim, bu görev de biter. Bir başka iyilik. Tekrardan demirciye geldim. Çok esnek bir balıkçı oltası. Balıkçıyı bulalım. Ona maşallah. Bunlara yakın olduğundan kolay oluyor. Hemen balıkçımıza da şunu verdim abi. Bir olta demirci falan filan. Parayı da demirciye götürdük. Şuradan şuraya yürüyüp ödesene kardeşim ya. Demirci yakma lan. Bak o kadar işini yapıyorum, yakma. Ananı satayım, 4'te yaktı. 1, 2, 3 patladı. 3, 4, 5, 6. Ah be. 6'da patladı tüh. Neyse, şehir bekçisine gideyim şimdi de. Bekçiye de geldiğimde 9500 tecrübe puanı verdi. Yüzbaşına git diyor şimdi. Gel gör ki yüzbaşını nasıl bulacağız. Aha burada. Kapras. Aha buradaymış. Abi hiç yerlerini bilmiyoruz. Öğrenmiş oluyoruz. Aslında oyun bize bunu öğretiyor lan. Fark ettiniz mi? Ya ben bilmiyordum. Daha önce hiç görev yapmadığım için bilmiyordum. Direkt tecrübe puanı verdi. Eyvallah. Müzisyen Yuhuvan'ı bul. O nerede? Birinci köyde mi? Bence burada değil gibi ama. Bitmiyor kardeşim, bitmiyor. Neyse ya. Gidelim av görevimizi de yapalım. Bayağı bir görev yaptık. Kalanları da diğer bölümümüzde yaparız büyük ihtimalle. Şu aç kaplanları da öldürüyorum. Sizlere gösteriyorum o kısımları. Sonuncu aç kaplanımı kestim ve görevimiz bitmiş bulunmakta. Sadece yan görevimiz 4 tane görev kaldı. Genel görevlerde var bir tane. Onun dışında başka da öyle görevimiz kalmadı. Kalan görevleri de diğer bölümde yaparız dostlar. Dostlarım, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle beraber Nostalji Metin 2 tadı aldıysanız kanalıma abone olun, takipte kalın. Hoşça kalın.